Has siktir lan. Beni bitirirsin burada. Bak yemin ederim meyve suyu koyuyordum. Şu an mutfaktayım. Orospu Eyşan. Hiçbir yerde söz falan yok ha. Bak şimdi direkt bak. Anıl abinizi tanıyın. Tut yüreğimden ustam. Ustam. Aklım firarda. Göz bebeklerimde müebbet hüzün. Dilimde ay kesiği bir yara. Ustam, ne zaman o senin bildiğin zaman, ne sevda masallardaki eskiden. Eskiden halı tezgahında dokunurdu, nakış nakış körpe kız ellerinde. Mendillere yazılırdı dilekler, mendillere kazınırdı gizlice. Ustam, beni herkes sevdaya asi sanır. Oysa aşk beni nerede görse tanır. Hasret tanır, zulüm tanır, ölüm tanır, yüzüm, yüzümden utanır. Yorgunum ustam, ne katıksız bir somon isterim senden, ne taş yastıkta bir gece uykusu. Yeter bu kadar. Söz yok, bir şey yok. Bak Anıl abinizi tanıyacaksınız. Sen adamsın.